Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Edirne Vali Fahri Yücel İlkokulu 4. sınıf öğrencileri 18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 110. yıl dönümünde anlamlı bir etkinlik düzenledi. Öğrenciler okullarında gerçekleştirdikleri programda Çanakkale Zaferi'nin büyüklüğünü anlatan koreografiler sergiledi. Öğrenciler Çanakkale Savaşı'nı anlatan kıyafetler giyerek savaşı ve mücadelenin zorluklarını gözler önüne serdi. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı türküsünü de seslendiren öğrenciler katılımcılara duygusal anlar yaşattı. Öğrenciler etkinliğe katılanlara savaşın zorluğunu anlatmak için üzüm hoşafı ikram etti.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeliyim. O zaman beş bin secde eder. Varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanım kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.